Arkadaşlar merhaba. Bugün bir ücretsiz uygulamayla daha karşınızdayız. Hugging Face'ten kullanabiliyoruz. Wan iki nokta iki on dört B modeli Lightning LoRA ile destekleniyor. Peki bu model ne yapıyor? dört adımda fotoğraflarınızı hareketli hale getirebiliyor ve tamamen ücretsiz. Peki nasıl kullanabiliriz? Şimdi sitemizin linki bu. Bunu ben video açıklamasına yapıştıracağım. Oradan alabilirsiniz. Daha sonra bizi bu sayfa karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi karmaşık bir ekran yok. Burada resmi buraya sürükle yazan yere bir kere tıklıyoruz. Daha önceden benim eğitim videolarında kullanmış olduğum bir görsel var. Kedi görseli. Birlikte animasyon yapmıştık. İzlemediyseniz lütfen yirmi dakikada animasyon nasıl yapılır videosunu izleyin. Orada da detaylı olarak bahsettim. Evet, görüntümüz yüklendikten sonra burada promptumuzu girmemiz gerekiyor. Bu prompt sistem otomatik atadığı bir prompt. Biz bunu siliyoruz. Daha sonra isterseniz ChatGPT'den destek alarak, isterseniz de İngilizceniz varsa kendiniz bir prompt yazarak kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde bir prompt girdim. Kedinin yavaşça kameraya doğru hareket ettiğini, smooth hareketlerle, yavaş hareketlerle realistic motion olarak geldiğini ve bir sinematik ışık uygulanmasını istediğimi söyledim. Daha sonra aşağıda video uzunluğu için burada second olarak, saniye olarak belirtilmiş bir bar var. Biz bunu üç buçuktan beş saniye çıkartıyoruz. Çünkü maksimum beş saniye site ancak bu kadar izin verebiliyor. Daha sonra her şeyimiz tamam. Tekrar kontrol ediyoruz ve tek yapmamız gereken Generate Video kısmına tıklamak. Görmüş olduğunuz gibi Zero G P U, yani ücretsiz olarak çalışıyor şu anda. Burada da video üretiminin saniyesi gözüküyor. Yaklaşık altmış yedi nokta dokuz saniye sonra biteceğini bize gösteriyor. Sağ taraftaki bar tamamlanınca tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tekrardan birlikteyiz. Wan iki nokta iki dört adımda yaklaşık belirtmiş olduğu sürede videoyu tamamladı. Videomuzu izleyelim. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel ve ücretsiz olarak biz bir görseli videoya dönüştürdük arkadaşlar. Daha fazla ücretsiz uygulama isterseniz lütfen yorumlarda bana yazın. Sizin için Hugging Face üzerinden bu şekilde kullanışlı uygulamalardan bahsedeceğim. Yeni videolar gelecek. Görüşmek üzere.